Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir gün görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için bugünkü videomda sevilen dizi oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi Birce Akalay Bodrum'da yaz tatili açtı. Tatilden olan birkaç daha bir yeni paylaşımlarını yaptı. Yapan paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.